Elektrik meselesi ciddi bir problem. Başta söylediğim gibi Sayın Kılıçdaroğlu ben elektrik faturalarımı artık ödemeyeceğim. Tek başıma karanlıkta kalsam bile dedi. Siz ne diyeceksiniz? Bu sıkıntılar büyük, konuşuluyor, tartışılıyor ama
Yani bizden gelip alır, nasıl ödemeyelim? Maaşın belli gelecek, hacizini koyacak, alacak. Çalışıyorsun.
her türlü alacak yani bu.
Ya bizden alır yani. Olmayan maaşına gelir, hacizini alır. Ya tepki doğru mu? Doğru. Koymak lazım. Yani bu 150 kilovatın üzerinde bir tepki koyduk hatta biz de ona. Hemen bunu 210 kilovata çıkardılar.
Sayın Erdoğan şunu söyledi. Bu bir yaygara dedi. Bu yaygarayı koparmaya çalışıyorlar dedi. Biz
Niye çıkarttı o zaman 150 kilovattan 210 kilovata o tarifeyi niye çıkarttı?
yani Erdoğan da, Sayın Erdoğan da bunu kabul etti anlamına söylüyorsunuz.
Kabul etti tabii ki. Kabul et. Niye ya? Evinde bir sürü insanlar var. Cihazlara bağlı elektrik tüketimini onu.
Yani önemli bu, evet, evet.
Tabii tabii. Yani biz bunlara tepki gündeme getirdik. Hemen hata yaptıklarını anladılar, değiştiler. Yani şu anda dediğimiz gibi Isparta'da bile ölenler oldu bu şeyde.
Evet.
Elektrikten dolayı. Şimdi ne yapmışlar? Kademeli tarife yapmışlar. Ne yapalım şimdi biz? Gece saat 12'den sonra mı ben evin hanımlar alıp da evin elektrik süpürgesini çalıştırsın? Yemeğini o saatten sonra mı yapsın? Fırınını, baklavasını, böreğini o saatten sonra mı yapsın?
Komik diyorsunuz değil mi?
Ya komik tabii ki yani.
Komik, evet.
Böyle bir şey olmaz ki.